Herkese merhabalar. Bu kısa videomuzda elmas dip formasyonu nedir ve analiz yaparken bu formasyondan nasıl faydalanabiliriz bunu öğreneceğiz. Sağ tarafta örnek bir elmas dip formasyonu görebilirsiniz. Çizgisel karşılığı bu şekilde görünmektedir. Genellikle elmas dip formasyonları uzun süren bir düşüş dalgasının sonunda kritik bir destek bölgesinde oluşur ve fiyatın tekrardan yükselişe geçeceğinin sinyalini verir. Yani bir dönüş formasyonudur. Formasyonun ilk oluşum bölgesinde fiyat daralarak düşük zirve ve düşük dipler oluşturmaya devam eder. Ardından ani bir patlamayla yeni bir yüksek zirve kaydedilir. Ancak dirençle karşılaşan fiyatta bu sefer tam tersi yönde ani bir düşüş kaydedilir. Bu da yeni bir düşük dip seviyesi kaydeder. Formasyon içerisinde oluşan bu en yüksek zirve ve en düşük dip seviyeleri formasyonun uzunluğunu belirler. Ardından tekrar sıkışarak ilerleyen formasyonda üst direnç kırılımı ile birlikte formasyonun uzunluğu kadar yukarı yönlü fiyat hareketi beklenir. Bu formasyonu kullanmak için de direnç kırılımı ile birlikte işleme girilir. En son dip seviyesinin altına stop yerleştirilir ve az önce bahsettiğimiz formasyonun uzunluğu kadar da yukarı yönlü TP seviyesi yani hedef belirlenir. Bir mum çubuğu grafiğinde elmas dip formasyonunu bu şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir düşüş trendi hakim. Ardından fiyat kısa vadede sıkışarak ani bir patlama yaşıyor ve yeni bir zirve oluşturuyor. Ardından bu zirve bölgesinde karşılaştığı satış baskısıyla düşük bir dip oluşturuyor. Ardından kısa bir daralma periyodu ve direnç kırılımıyla birlikte yukarı yönlü trend değişimi gerçekleşiyor. Bu noktada az önceki örneğimizde de bahsettiğimiz gibi zirve ve dip arasındaki fark kadar, yani formasyonun uzunluğu kadar da yukarı yönlü fiyat hareketi beklenmekte. Aynı formasyonumuzu TradingView grafiklerimizde de baktığımızda gördüğümüz gibi yeni bir zirve, yeni bir dip, bu ikisinin arasındaki fark kadar, yani tam olarak zirveden dibe olan seviye kadar yukarı yönlü kırılımla birlikte hedef konuluyor. Mavi ile çizili bölgede giriş yapılıyor. Kırmızı noktada stop koyuluyor ve ardından yeşil çizgide de TP seviyemiz belirleniyor. Bakalım bu formasyon çalışacak. Gördüğümüz gibi fiyat kırılımla hızlı bir şekilde formasyonumuzun hedefine ulaşıyor ve ardından daha da yükselişe devam ediyor. Genellikle elmas dip formasyonları bu şekilde güçlü düşüş trendlerinin sonunda kritik bir destek bölgesinde oluştuğunda tutarlılık oranı artmaktadır. Siz de bu şekilde elmas dip formasyonlarını analiz yöntemlerinin arasına katarak kazanç oranınızı arttırabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa bize her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.